Kaybolan Gezegenin Sırrı. Kaptan Uzay Aslanı, cesur, lider ruhlu bir aslan. Uzay gemisinin kaptanı. Pilot Tilki Tilly, hızlı zekalı, cesur bir pilot. Bilimci Baykuş Otto, bilim ve teknolojiden sorumlu, bilgili bir baykuş. Mekanikçi Maymun Mo, geminin tamir işlerinden sorumlu, eğlenceli ve pratik zekalı. Sahne, uzay gemisinde. Ekrana bakarak.
Ekip, duyuyor musunuz? Gezegen Zigma yedi, tam önümüzde ama radarlar onu saptayamıyor. Bu işte bir gariplik var.
Heyecanla düğmelere basar.
Kaptan, doğru görüyorsun. Tüm sistemler çalışıyor ama gezegen sanki ortada yok.
Düşünceli bir sesle.
Bu, ışın kırılması teorisine benziyor. Gezegen kendi kendini gizliyor olabilir. Belki de bir koruma kalkanı var.
Gülerek.
Yani bir gezegen saklambaç mı oynuyor? Bu harika. Gelsin de onu bulalım.
Sahne, bilim laboratuvarında.
Eğer gezegenin frekansını bulabilirsek, onu görünür hale getirebiliriz. Tilly, özel frekans algılayıcıları aktive et.
Düğmelere basarak.
Tamam, Otto. İşte. Bir titreşim var ama çok zayıf.
Emin bir sesle.
İşte bu bizim şansımız. Tilly, bu frekansı takip et. Gezegenin saklandığı yeri bulmalıyız.
Sahne, gezegen yüzeyinde indikten sonra.
Burası çok sessiz, fazla sessiz. Kaptan, dikkatli olalım.
Haklısın, Mov. Kimseye zarar vermek istemiyoruz ama buraya neden gizlendiklerini öğrenmeliyiz.
Gözlüklerini ayarlayarak.
Şu ileriye bakın. Sanki bir yapıya benziyor. Belki gezegenin sırrını burada çözebiliriz.
Sahne, gizemli yapıda.
Otto, burada bir tür dil var. Okuyabiliyor musun?
Bu, kadim bir galaktik alfabe. Korumak için saklandık diyor. Yani buradaki varlıklar kendilerini tehlikeden saklamış.
Gezegen aslında bir sığınak. Hadi neler olduğunu bulalım ve eğer ihtiyaçları varsa yardım edelim.
Yeteneklerini kullanarak galaksinin güvenliğini sağlamaya çalışır.